Sevdan beni kor eyledi, kül eyledi. İçimde yanar ateşin sönmedi, sönmedi. Gittiğin günden beri sevdan beni kor eyledi, kül eyledi. İçimde yanar hasretin bitmedi, dinmedi. İçimde yanar ateşin sönmedi, sönmedi ya. Gittiğin günden beri sevdan beni kor eyledi, kül eyledi, kor eyledi, kül eyledi. İçimde yanar hasretin sönmedi, sönmedi. İçimde yanar ateşin sönmedi, sönmedi. Gittiğin günden beri sevdan beni kor eyledi, kül eyledi. İçimde yanar ateşin sönmedi, sönmedi. İçimde yanar ateşin sönmedi, sönmedi ya. Gittiğin günden beri, gittiğin günden beri sevdan beni kor eyledi, kül eyledi. İçimde yanar ateşin sönmedi, sönmedi. Gittiğin günden beri sevdan beni kor eyledi, kül eyledi. İçimde yanar ateşin sönmedi, sönmedi. İçimde yanar hasretin bitmedi, bitmedi. Gittiğin günden beri sevdan beni kor eyledi, kül eyledi. Kor eyledi, kül eyledi. İçimde yanar hasretin bitmedi.